Hepinize merhaba arkadaşlar, Among Us'la birlikte Among Us oynayacağız. <laughs> Ben katil olacağım.
Bu kalsın.
Egemen bizi hep kandırıyor. Bitti mi? Katil olursam sen öleceksin Egemen.
Kameradan zaten bazenleri hep sizin yüzünüzden kaybettik zaten oğlum.
Kafam kesiliyor abi.
Bir de katilini ben çıkıp çok.
Ne yapsam? Böyle kaldım. Hayır, böyle yapmayacağım. Böyle olmayacağım abi.
Start desene.
Ben mi?
Oğuz evet.
Bir dakika, ben şuradan kıyafetimi seçeceğim. Bu olsun abi.
Tamam o zaman şey yap. Start de.
Gidiyoruz.
Hadi inşallah.
Arkadaşlar ben katil olacağım. Bir.
Zaten bak biliyorsunuz da bak ben masumum. Benim üst üste katil olma ihtimalim düşük yani. O kesin.
Bak.
Cemal'i öldürüyor muyum?
Öldür beni.
Ben katil değilim. Videoda gördünüz zaten.
Ben de değilim abi.
Benim peşimden geliyorsa Cemal, o katildir.
Abi yok abi Cemal katil. Ben Cemal'den gideceğim abi kesin Cemal katil ya.
Tamam lan ben katilim o zaman. Ben öldürün abi. Ben Buğra'ya oy vereceğim kesin Buğra benim peşimden götürür.
Katil.
Benim lan.
Tamam ben izliyorum burayı, inşallah Burak beni öldürmez.
Bu ne? Bu ne lan? Bence Egemen katil abi.
Geçen tur Egemen beni öldürdü.
Neyse öldürsün olmuş mu? Benim tur. Kim bastı?
Ben.
Cemal niye basıyorsun? Ne yapsan her şey ha? Ay ben Cemal'e oy vereceğim abi, sinir oldum Cemal'e ya. Tamam Cemal olmasa bile Cemal'e vereceğim. Bak ben katil değilim. Bak ben masum, buna güvenin ama. Ben artık Cemal'e vereceğim abi. Boş boş olsa şimdi Cemal'dir ya. Bana öyle geliyor.
Ben katil değilim. Ben de kendime vereyim. Bak şimdi öleceğim.
Zaten Cemal hep bana veriyor. Ben ne yapayım abi? Zaten bence Cemal katildir ya.
Delirme Burak, sen de oy ver.
Tamam ben oy verim, ben öleyim.
İnşallah Cemal katildir.
İnşallah ben katil değilim.
Cemal dese önce Buğra'dır ya. Değil mi?
Katil mi?
Ne?
Buğra katil mi?
Cemal dese Buğra'dır yani. O belli yani. Bana öyle geliyor.
Ben katil değilim.
Evet, Cemal katilmiş.
Ben ne impost?
Ha katil değil, katil değil.
Değil mi?
Aa nasıl katil değil?
İmpostor yazdı orada.
Ha impostor ama altında bir yazıyordu. Ben bir görevlere bakacağım. Görev yapacağım.
Abi. Bugara. Ben Bugara. İkinizin de yanında dur.
Sen gel inanmıyorsun gel yanında dur hadi. Bak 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 ben buraya yanında durum hadi bak. Öldüremiyorum. Öldüreceğim sonra maçı kazanacağım ki ben zaten. Bak ben vurmuyorum. Ben katil değilim abi ya. O sen katil, sen mi katilsin Oğuz?
Oğlum ben olsam sizi öldürmez miydim?
Ben şu an sizi öldürmeye çalışıyorum.
Abi. Aha bak bura katil değil. Oğuz katil.
Bugün bak. Ben şu an sizi öldürme taktiği yapıyorum.
Oğuz katil abi. Oğuz katil. Oğuz katil. Kaç bura Oğuz katil. Oğuz katil.
Ya nerede ben katil oluyorum?
Kazanmak için yaptım. Bir şey diyeyim mi ben bu arada size?
Ben size bir şey diyeyim mi bu arada?
Bak benden uzaklaştı oraya gitti.
Oğlum Egemen'miş lan katil. Öldürdü yine beni.
Ben hep bu sefer hep Egemen oy vereceğim ya.
Bak bekle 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 diyeceğim.
Masum olursa da oy vereceğim.
Buradan çıkıp geliyorum.
Bakın bak.
Bir kere de bana girin lan, ben yapayım bir turda.
Bak ben bak bekle, ben size bir şey diyeyim.
Benimkine girin şimdi de.
Ha.
Bak ben size bir şey diyeyim bu arada. Çok komik olan bir şey var. Cemal mi Buğra mı gireyim? Buğra'ya gireyim.
Bana gir, bana, bana hiç girmediniz.
Benimkine girin ya.
Oğlum bana hiç girmediniz, hep size giriyorlar.
Bak ben size bir şey diyeyim mi aslında? Hani Oğuz var ya, şimdi duruyordu, ben de şimdi aldım. Hani
Müzik çok.
bak aslında ben anlaması lazım. Ben Burak görev, bak ben dedim ya hani Burak görev yapıyor dedim ya, Burak katil olamaz, onu anladım sonra. Sonra size aslında Oğuz kendi katil olmadığını bildiği için bana suç atacaktı. Ben de tabii Burak'a verdim.
Hadi oğlum girsenize.
Bak ben ikinizden biri
Lokaldan gireceğim.
Çıkmıyor ki.
katildir diye görev de yapmaktan.
Ya şeye basacağım.
Hı.
Üstteki level.
Cemal bu linkine gir.
Abi bak şimdi.
Artık ben katil olmam bak, bana kesin güvenin bana, kesin.
Sana oy vereceğim lan.
Geldik.
Masum olursan da oy vereceğim.
Tamam görürüz abi, tamam kaybeder sonra. Kaybetmek istiyorsan okey tabii bana ver yani. Sus diyor şimdi, sus. Ben masumum abi.
Ben de. Bir impostor var diyorum.
Bence bu katil. Abi bu katil. Abi bak.
Egemen.
Oğuz katil. 3 kez 3 üst olamam.
Aynen Egemen, ben şeye basacağım, Egemen'e oy vereceğim.
3 kez 3 üst olamam abi. Bu Oğuzkan katil. Ben 3 ben İnanmıyor musun?
Tamam şu an Egemen'e oy butona basacağım.
İnanmıyorum. İnanmıyorsun. Cemal gel yanıma. Cemal neredesin?
Oğlum ben şu ana kadar seni öldürseydim katil olurdun.
Bekle. Cemal gel bir yanıma. Bak Cemal gelsene bir yanıma. Hadi Cemal.
Ne diyorum oğlum ben?
Bir yanıma gel. Bak bak şimdi gözünün önünde görev yapacağım. Evet.
Egemen'e oy verin.
Alo. Efendim. Oturuyorum.
Evet. Bir dakika.
Bugri Egemen'e oy ver. Oskan Egemen'e oy ver.
Buralarda. Hı hı.
Kime oy versem?
Evet.
Egemen'e.
Hı hı.
Oskan Egemen'e ver, Egemen'e.
Egemen'e verdim.
Evet.
Bugri Egemen'e ver.
Hadi bay bay.
Ne Buğra bana oy verdi.
Hı?
Bak kaybettiniz zaten, görüyorsunuz. Kaybettiniz. Kaybettiniz abi.
Abi Egemen de bana vermiş ya.
Ama sen katilsin.
Oğlum nereden ben katilim?
Bak bak tipine bakıyorum direkt böyle gösteriyor beni. Bak bu kesin katil abi. Tamam harcadınız beni.
Oğlum çünkü.
Bak Egemen de gör. Bak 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 şimdi.
Aa değilmiş la.
Abi bak.
Kim?
Ya Oğuz katil, Oğuz katil. Buğra Oğuz'a ver. Direkt Oğuz'a ver.
Oskan sen görev yap bir tane. Zaten şurada ben görev
Görev mi? Görev nerede?
Oğuz'a ver, Oğuz'a ver.
yapayım.
Tamam.
Abi bekle tamam da Oğuz görev yap. Hadi bak arkandayım gel. Görev yap.
Ha, burada var mı görev?
Burada kimin katil olduğunu söylüyor.
Kim? Kim katil?
Bakalım şimdi yakında söyleyecek.
Bekle şu an ben de görev yapıyorum.
White katil.
Okut Egemen okutuyorum bekle.
Bugri katil abi, vallahi Bugri katil.
Lan?
Oskan Bugri katil.
Cemal de Oğuzkan katil. Buğra. Buğra enerjiye bas.
Bak Burak beni dinle.
Değil mi Oskan, Bugri katil?
Aynen.
Yok, Burak katil değil ya. Burak katil değil. Ben Burak'ın yanındayım.
Ne oluyor?
Burak katil değil.
Lan beni kim kilitledi?
<laughs> Oğlum kilitlendi lan. Lan açamıyor mu? Açtım.
Ben burada kilitli kaldım.
Neredesin? Lan ben kilitli kaldım.
Burak nerede lan bu arada? Ben Burak'ı nerede?
Cemal aç beni.
Ben şu an saçma sapan. Ya sonra açılıyor orası.
Lan açılıyor. Lan. Ha, US'ye basınca açılıyor lan.
Ben de çıkacağım da.
Oğuz yanıma gel. Oğuz yanıma gel. Yanıma gel. Şey gel tamam mı bak. Sen bir yer söylüyorum oraya gel tamam mı?
Hı.
Hani 02 yazıyor ya 02. Haritaya gibi bak bir haritaya. Orada 02 yazıyor. Görüyorsun değil mi?
Yo.
Ha 02 yazıyor hani.
Ha ya, gördüm.
Ha o 0 02'nin altında ünlem var. Git onunla git oradaki görevi yapmazsan sen katilsin. Ben herkese söylerim. Gel hadi 02'ye. Allah'ın seni bilirsin.
Ben burada
Gel.
birisi görev yapsın ki butona basalım.
Ya gelmedi.
Ne, gelemedim mi?
02 sen gelmedin ya.
Yok ya.
Ha gel gel bak. Evet gir oraya. Ha bak hani de şurada bir tane şey var. Hani görev yapma yeri var. Evet gel oradan gir. Hani oradan gir. Gel. Ay, yukarı git. Yukarıdan git. Gel şimdi şey doğru. Bak. Bak buraya gel. Bak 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 burada görev var. Gel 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 gel. Sen görmüyorsun ama aşağı git. Aşağı git. Aşağı git aşağı. Bak sonra buradaki odaya gir. Tamam mı? Gördün mü var? Bu oda bu oda.
Bu.
Arkandaki olan oda. Hayır bu değil diğer ki oda. Hadi oda aynen.
Bu Oskan birisi görev yapsın ki butona basalım, bu görev verelim.
Usu'ya bas, Usu'ya bas. Katil değilsin Usu'ya basarsın. Yap o Usu'ya bas görev yap hadi.
Bence de Oskan katil ya.
Nereden ben katil oluyorum oğlum?
Bence Oskan katil. Bugün Oskan katil.
Evet abi Oskan katil görev yapmadı.
Yapıyordum lan.
Ne yapıyordun oğlum? Atmıyordu hiçbir şey.
Bugri. Bugri Oskan'a katil. Oy ver.
Tamam.
Oskan bence katil ben. Biliyorum.
Cemal'e.
Bugri Oskan'a ver.
Abi kesin o katil. Kesin.
Cemal'e ver Cemal'e.
Kesin Oğuz katil. Oğuz katil Buğra.
Oskan katil.
Oğlum sen kaç kere böyle yaptın ama yani.
Kesin Oğuz katil. Bak ben masumum gördünüz. Oğuz katil.
Cemal katil.
Oğlum ben zaten hiç katil olamıyorum.
Oskan.
Ben kaç kere katil oldum söyleyeyim.